Hakan.
Ben Gökhan.
Ben Musa.
Ben Buğra. Ben, ben de buradayım.
Bu da Burak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saklambaç, saklambaç videosu geldi.
Saklambaç videosu.
Çok beklediğiniz galiba ya da çok beklemediğiniz saklambaç videosu.
Baba!
Neyse. Evet. Hadi gelin karıştırma yapalım.
Ben yapacağım.
Ben yapıyorum.
Tamam.
Ben yapıyorum. Oh, çıkan mı kalan mı sen söyle bunda.
Ya sen yapıyorsun ya. Bu da, bu da, bu da oynuyor, bu da oynuyor.
Hayır, o saymayı bilmiyor. O çıkan mı kalan mı sen söyle bundan böyle.
O sütlü. Biz şaptanmaya sen ne
Çıkan mı kalan mı? Çıkar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aa, Gökhan eve. Gökhan eve arkadaşlar.
Kanka niye sen çıkan dedin? Kalan deseydin sen çıkardın. Ben çıkardım. Gökhan çıkardı.
Oh, oh, herkes olacaklardan habersizdir.
Buğra olurdu. Evet.
Ne ne olacağını bilemez. Allah, ben onu sayıyorum. Nereye saklanacağız?
Yere.
Aa, güneş parlıyor.
Benim, benim. Ya, ya, cami yok, bir de arka mahalle yok. Hayır, cami var.
Cami var.
Ama cami, cami ağzından çıkmak yok. Tamam.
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 Tuvalet de var.
Ne var? Tuvalet.
Caminin tuvaleti de var.
Ya yan tuvaleti yok oğlum. Var.
Var ya.
Bu önce kızıyor. Yok, kızmıyor bana.
Ah, sayıyor. Sayıyor.
Arkadaşlar.
Kamera bana oğlum.
Allah seni belanı versin.
Arkadaşlar hepimiz bir saklanacağız.
Evet. Saydı saydı.
Gökhan, Gökhan. Tamam gel tamam. Tamam bu tarafa gel, orada her taraf.
Oh. Oğlum bura.
Tamam bu tarafa gel.
Tamam.
Ne?
Niye ki?
Oğlum bu tarafa.
<laughs>
Öbür tarafa gidiyor, bu tarafa falan gidiyor.
Ya göstermeyelim.
Arkadaşlar.
Taşıyoruz bunu.
Evet. Gelin içeri girek. Gel Musa, gel gel şuradan içeri girek. Gel Musa, gel gel şuradan içeri girek. Gel gel şuradan kapı. Öf ya! İlk önce kimi gördün?
Seni.
Kapıdan baktığında kimi gördün?
Seni.
Ya! Oturacak sandalye. Lan.
Al. Arkadaşlar kamerayı Gökhan'a veriyorum. Arkadaşlar ben arkadaşlar abim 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 orada bu. Abimi çağırıyor. Musa Musa'yı gördüm, Musa'yı gördüm. Koş. Hadi.
Gelemedi mi? Araya. Arkadaşlar ben yardıma çıkacağım. Yani yardım değil öyle bakacağız.
İşedi.
Kim çıktı lan?
İşedi. Burada işedi. Buraya işedi arkadaşlar.
Bir tek. Aa geç. Ebesin.
Ha.
Kamerayı ben alabilir miyim?
Evet arkadaşlar ben ebeyim. Zaten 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 kameraman Musa.
Sonraki evde. Ben Ayıp Burada işelim mi?
Kamera sende kalsın be eline. Başka vermeyiz.
Ben
Hepimiz aynıyız. Çocuk gelmek için hepimizden korkmayın.
Biliyorum.
Çocukları unutmayın. Aşıkları hissetmeyin. Türkiye'li, Japonyalı, Amerikalı, Çinli teyze.
Ya.
Kapıyı geri kapatalım.
Kapıyı geri kapat hadi Burak. Gel sen kapat Burak. Kanka çıkma çıkma çıkma.
Oğlum çıkın çıkın.
Oğlum adamlar var adamlar. En üstte adamlar oturuyor.
Arkadaşlar buradayız.
Gelin buraya gelin.
Oğlum bak burada bir altında var. Birisi orada kalsın, birisi orada kalsın. Birisi orada kalsın.
Birisi orada kalsın gözetlesin birisi geliyor buraya. Arkadaşlar yukarımıza ma yukarı mahalleye geldik korkuyoruz.
Tek.
Kaan burada. Ay Gökhan.
Yukarı yok. Arkadaşlar ben hile.
Çok sıçrasım geldi.
Benim benim arkadaşlar.
Onu sikeyim.
Çekme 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 çekme. Çekme ay ay buraya çekme, ay buraya çekme. Ay buraya çekme.
Yani.
Oğlum oğlum işim geldi lan.
Benim de lan.
Yok.
Benim de lan.
Saat dedi ya.
Mu Musa. Gördün mü?
Arkadaşlar göstereyim mi?
Hayır hayır. Bu. Musa bak. Yani Musa.
Saat dedi ya.
Sus amına koyayım.
Sus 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 sus.
Sade dedi ya.
Bu şekil ben saklanıyorum.
Oğlum ne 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 abi ne abi
Biriniz gidin gözetleyin lan. Ben kameramanım.
ne ne abi camiye gidiyor. Ne abi camiye gidiyor. Bu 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 bura bura yukarı yukarıdan göstereyim yukarıdan. Yukarıdan göstereyim.
Kamera mı çekiyoruz?
Buğra çık bak bakayım.
Bak çıkar bura.
Burada hiçbir şey yok. Biriniz gidin kap. Kan gitti, kan gitti, kan gitti, kan gitti, kan gitti, kan gitti.
Abi. Hayır yukarı mı lan? Arkadaşlar vallahi arkadaşlar abimi gördüm çok hızlı şekilde gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Çünkü abi az önce çok hızlı bir şekilde geç, geçti. Arkadaşlar belki siz görmediniz ama e, evet biz gördük.
Biz gördük.
Yani video, video, video YouTube atarken video YouTube atarken e, yavaş yavaş
Gel sen bir tane bir şey çekeyim, fotoğraf.
fotoğraf çekiyor.
Gel.
Arkadaşlar böyle
Karşı kameraman ben.
Bizim arabanın, arabanın e, marketine gitti.
Sizin arabanın arkasına mı gitti? Bizim arabanın.
Evet.
Onun gidek saklı şey yapak mı?
Oğlum yok lan tehlikeli olur oğlum.
Birini.
Ses sesi geliyor sesi geliyor.
Sesi geliyor. Saklan.
Buna buna vereceğim.
Bakayım mı? Bakayım abi.
Yok bakma.
Bakma bakma gel.
Ay buna bakma bakma. Bakma bak.
Ali bura bakma. Tamam gel. Gel gel. Lan tamam gel. Oynamazsın.
Kamerayı bana.
Arkadaşlar kamerayı buraya vereceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oğlum dikkatli olmazsa
Buraya buraya sana git baksana.
Burası sen git de bak.
Ben gidip bakıyorum arkadaşlar, size göstereyim.
Buraya bir şey çekeyim orada.
Arkadaşlar şimdi.
Hadi sen gelme. Sen gelip bak.
Ya abi şakası gitti.
Gözüküyor mu?
Yok.
Bura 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 yukarı çık bak.
Tut. Ya da ben tut.
Getir ben tutayım. Bırak bırak. Arkadaşlar yine kamera bana geldi. Kaan elli altı elli beş saniye kaldı.
Olmaz.
Hı? Kamerayı kapatmamız lazım. Son kırk saniye.
Nasıl sen kamera bana ver. Kamera sen bana ver.
Al kamerayı sen.
Arkadaşlar. Oğlum.
Oğlum
Nerede nerede?
Buna bana
Ali böyle çıkma.
Orada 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 orada.
Nerede?
Buraya bize az önce oradan orada az önce oradaydı. Sonra kamera kamera.
Orada, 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 orada.
Tamam bırak tamam.
Arkadaşlar orada göster göster.
Aa bırak.
Gösteremem. Buraya geliyor, buraya geliyor. Şöyle geliyor.
Buna basıyorum.
Yakınlaşmak için nasıl yapıyorsun?
Şu. Nasıl böyle? Böyle yakınlaştırma. Böyle uzaklaştırma. Yakınlaştırma.
Tamam ben yaparım.
Ben, ben çekeyim.
Ver ben çekeyim.
Neyse arkadaşlar arkadaşlar
Tamam ben e, çok az tuttum daha şimdi aldım ver. Ver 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 ver.
arkadaşlar burayı yakaladım.
Ya ver lan.
Sen ebesin abi, hayır.
Ya ver ya ben.
Ah, Gökhan. Çık. Arkadaşlar Gökhan'ı
Arkadaşlar. Bakın.
Ah! Ne oldu Gökhan, iyi misin? Oha. Ya oğlum ne faulü?
Hayır sarı kart sana verin.
Sıra.
Oğlum ne alaka?
Kırmızı
Ne oldu Gökhan?
Aa.
Gökhan ne oldu?
Hani sen kapıyı kapattın ya. Geldi kapının kolu şeye çarptı. Olay canlı canlı gördü şahit.
Aa, en azından sen ebe değilsin Gökhan.
Versene lan. Versene lan. Evet arkadaşlar.
Kar kar kar. Ama bu inşallah.
Ama bu nerede?
Evet kamerayı alayım mı?
Arkadaşlar evet.
Buğra ne?
Bura şey, e, bina arkasına kaçarken ayağını gördüm. Turuncu kramponu. <laughs> Turuncu kramponu bir tek sen varsın Buğra.
Evet.
Keşke
Bir de Ali Buğra'nın kırmızı arabalı şeyi var. Getir.
Evet ama bu...
Ben tutayım.
He?
Ben tutayım.
Gökhan hiç tuttu mu?
Gökhan tuttu, bayağı tuttu.
E, e, şey, e, bir el tutmadı. Bu el tutsun.
E tamam o zaman Gökhan sen tut. Öbürü benim de ben tutarım.
Arkadaşlar, arkadaşlar Gökhan.
Sayıyor. Üç, iki.
Sen ebe ol. Arkadaşlar bir... Okey, okey, beni takip edin, beni takip edin, beni takip edin.
Yardım edin abi.
Abi, abi bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar bambaşka bir yerdeyiz. Oğlum. Oğlum eğin eğin çömel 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 oğlum çömel. Abi camiye doğru gidiyor ya basak. Ha? Hadi sen gözü cam, camiye, camiye girdi ya basak.
Oğlum mu? Amcalar çiziyorsa çıkın lan.
Bu tarafa doğru geliyor.
Tam kayıta girdik.
Oy.
Oh, Gökhan kaçıyor arkadaşlar.
Evet. Yanla çekeyim.
Tamam al, tut iki dakika. Tut iki dakika.
Musa versene. Ya biz versene.
Ali biraz dur.
Ya ya düştüm ben sende.
Dur oğlum dur.
Ya.
Siz böyle YouTuber yapamazsınız ki.
Bismillah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Sonra gel görüşürüz.
Ee, abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaş. Oğlum.
Görüşürüz. Bay bay.
Su git.